Savcı Zekeriya Öz'le ilgili haberler bazı medya grupları tarafından görmezden gelindi. Bedava tatili kanıtlayan belgeleri yayınlamaktan kaçınan medya grupları bunun yerine Savcı Öz'ün iftira atıyorlar, safariye katılmadım, belgelerimi temin edeceğim gibi beyanlarını haberleştirmeyi tercih etti.
Savcı Zekeriya Öz'ün Ağaoğlu grubunun parasıyla yaptığı Dubai tatilinin belgelenmesi ve ortaya çıkan ilişkileriyle ilgili Türk medyası skandal bir tutum takındı. Ülkenin en kritik savcısının başkasının parasıyla yaptığı beş yıldızlı bedava tatil görmezden gelindi. Sabah gazetesi Savcı Zekeriya Öz ve yakınlarının yetmiş yedi bin lira tutan beş yıldızlı bedava tatiliyle ilgili haberi altı Ocak'ta ortaya çıkardı. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen haberde Ergenekon operasyonu sırasında Temiz Eller savcısına benzetilen on yedi Aralık operasyonunda ise siyaseti itibarsızlaştırma ve AK Parti'ye zarar vermekle suçlanan savcı Zekeriya Öz'ün Dubai tatiliyle ilgili çarpıcı deliller yer aldı. Akıllara ilk olarak altı bin beş yüz lira maaş alan bir memurun bu kadar seyahatin parasını nereden bulduğu sorusu geldi. Bu arada yargı mensupları adalet nokta org sitesinden Savcı Öz'e veryansın etti. Yargı darbesi destekçisi Medya Koalisyonu hiçbir belge çıkaramayan Öz'ün gösterdiği bir uçak biletini okuyucuya sundu. Ancak görüntüleri A Haber'de yayınlanan Ağaoğlu'na Savcı Öz tarafından gönderilen fatura timi haberi karartma medyasında kendisine yer bulamadı. Çünkü karartma medyası belgeleri ya görmezden geldi ya da haberler Zekeriya Öz'ü aklama çabasıyla verildi. Örneğin Doğan Grubu medyası Öz'ün skandal tatilini görmezden geldi, gerçekleri çarpıttı. Doğan Medya, internet sitesi, ajans ve televizyonlarından Savcı Öz'ün yasa dışı açıklamalarıyla ilgili adliyeden adeta canlı yayın yaptı. Öz açıklamalarını bizzat Hürriyet muhabiri üzerinden kamuoyuna duyurdu. Gülen cemaatinin yayın organları Zaman ve Bugün gazeteleriyle Samanyolu, Bugün ve Kanal Türk televizyonları Zekeriya Öz'ün Dubai tatiliyle ilgili haberleri yayınlamak bir yana neredeyse beş yıldızlı bedava tatili yok saydılar. Ergenekon ve Balyoz gibi darbe davaları döneminde adliyelere valiz valiz belge taşıyan on yedi Aralık'taki siyaseti itibarsızlaştırma operasyonunda yasa dışı bütün belge ve bilgilerin dağıtım merkezi gibi çalışan taraf da Zekeriya Öz'ün tatil skandalı söz konusu olunca sessizliğe gömüldü. Taraf da Öz'ü aklama yarışına katıldı. Yıllardır cemaatle kavga eden Sözcü de Öz'ün bedava tatilini görmezden geldi. Sözcü yayın politikasında cemaat medyasıyla ortak dili kullandı. Habertürk'ün de skandalda Öz ve cemaatten yana tavır alması dikkat çekti. Grup, Savcı Öz'ün aynı belgeleri ben üç dakikada yaparım sözüyle Savcı Öz alkışlarla uğurlandı haberini birinci sayfasına taşıdı.
Demirören grubunun yayın organı Milliyet'te Öz skandalı haberlerini ya büyütmeden ya da özü aklayıcı mahiyette vermeyi tercih etti. Haberleri tek sütundan veren gazetenin Öz'den ağır iddialar başlığını dokuz sütun verdiği görüldü. Konuyla ilgili adeta karartma uygulayan medya gruplarının bu tavrı darbe dönemlerindeki yayınları hatırlattı.
Niçin geldiniz?